Merhaba arkadaşlar, Ali Oyun'un ilk parkur yarışı bölümünde beraberiz. Yani parkur bölümü var, bir de parkur bölümü var.
Bekle, notları oku.
Yani parkur yarışı var.
Şey, komut bloğu yok.
Şey beklemeyin, komut yok. Game 0 bu yarış parkuru, yarış parkuru.
Survival Mendeli falan öyle şey.
Ha, aynen aynen. Hazır mısın?
Klasik.
Hazır mıyız?
Hazırım.
Başla. Önde başladım.
Kim?
Ben. Ama sen önde gidiyorsun.
Boş ver.
<laughs>
Kapak oldu.
Aa, düştüm.
Buzo.
Abi çok zor. Ben burayı böyle giderek geçiyorum. Hack yaptım abi. <laughs>
Öyle geçebilirsin. Ama mesela bak Ali mola. Bir dakika, olduğun yerde dur.
Ha. Ay.
Diyelim ki burada düştün. Böyle buradan direkt buraya gidemezsin.
Ha tamam.
Buradan gitmelisin. Tamam, bekle dur, ben game modu alayım.
Hazır mıyım? Hazır mısın?
Başla.
Oha, burası çok zor. Hay ananı, hay bacını, hay.
Merdiven. Eh, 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 eh.
Ah, oh.
Bu arada aşağı atlama yerini aşağı atlama şeyini şey yapamazsın.
Abi bu ne?
Üstünden yüzerek geçemezsin. İlla ki geçmen gerekiyor.
Neyin?
Aşağı inme şeyi var ya, onu geçemezsin şey olarak. Merdivenden yapıyorsun bunda. Üstten geçme hakkın yok. Ben çok kötüyüm bunda.
Oo.
Adam yaptı mesela, helal. Abi. Ah be. Ali bir şey diyeceğim. Sen de bir dakika bir mola bir dur.
Durdum.
Açsan yemek ye.
Bir dakika dur. Orada, sen de orada dur lan. Tamam, yedim.
3. Başla. Abi. Ali.
Oha. Lan buraya nasıl gittin?
Oraya
<laughs> Ben yüzerek geldim lan oraya.
nüp nüp nüp.
Oh yeah.
Orada şaşırtma olsun diye iki blok koydum hani şey yapamadım.
Lan düştüm.
Ali sana bir haberim var.
Lan.
Şu anda bitişin oradayım, atlayabilirim. Atlayayım mı he? Atlayayım mı?
Ya abi düşüyorum ya ben buraya.
Bitti.
<laughs> Ya. Abi ama şeyi senden çok daha çabuk yaptım. Şeyi. Neyse arkadaşlar, bir sonraki yarış videosunda görüşürüz.
Çünkü bir dakika, ben orayı ışıklandıracağım.
Bir sonraki videomda görüşürüz arkadaşlar.
Bir sonraki videoda da abi belki.
Görüşürüz.